Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü Türkçe dersimizde sözcükte yapıyı inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Kök nedir? Kök sözcükteki anlamlı en küçük parçasıdır. Aynı zamanda da en temel parçasıdır. Resimde gördüğünüz gibi yapraklar, dallar ve gövde kökün üzerindedir. Yani kök baştadır, başlangıçtır. Birinci örneğe baktığımızda gözlükçüler kelimesini inceleyelim. Göz kelimenin kökü, lük, çü ve ler ekleri ayrı ekler olmak üzere gözlükçüler kelimesini oluşturur. Şimdi ise ikinci örneğe bakalım. Bal kök olmak üzere ık ve çı ayrı ekler olmak üzere balıkçı kelimesini oluşturur. Fakat bu ifade yanlış. Peki ya neden? Çünkü bal ile balıkçı sözlerinin arasında hiçbir anlam ilişkisi yoktur. O halde balıkçı sözcüğünün kökü bal olamaz. Doğrusu balık kök olmak üzere ve çı ek olmak üzere balıkçıdır. Ekler. Kitaplar sözcüğündeki lar eki çekim eklerine örnektir. Çekim ekleri eklendiği kelimenin anlamlarını değiştirmeyen, onları kullanışlı hale getiren eklerdir. Örnek olarak ağaçtan, elimiz ve gidecek. Kitaplık sözcüğündeki lık yapım eklerine örnektir. Eklendiği kelimenin anlamını değiştiren ve yeni bir anlam katan eklerdir yapım ekleri. Örnek olarak balıkçı, sulamak, durak ve aldırmak. Eklerden yapım ekleri eklendiği köke yeni bir anlam katan eklerdir. Düşünelim ki türemiş sözcükler üreten bir makine icat ettik. Kitap sözcüğünü makineye yerleştirdiğimizde kitap, lık eki alarak kitaplık ortaya çıkıyor. Perde kelimesini yerleştirdiğimizde ise perde c ekini alarak perdeci ifadesini oluşturuyor. Bu ise isimden isim oluşturuyor. Su sözcüğünü makineye yerleştirdiğimizde ise su, la ekini alarak sulamak sözcüğünü oluşturuyor. Bu da isimden fiili ortaya çıkarıyor. Dur sözcüğünü makineye yerleştirdiğimizde ise ak ekini alarak durak ortaya çıkıyor. Yani fiilden isim oluşturuyor.
Almak, yani al sözcüğünü makineye yerleştirdiğimizde aldır eki alarak aldırmak oluşuyor. Bu da fiilden fiil yaratıyor. Öbür sayfamıza geçelim. Köklerin özellikleri. Köklerin birinci özelliği, Türkçe sondan eklemeli bir dil olduğu için kök sözcüğün başındadır. Gemi kök olmak üzere, ci ek olmak üzere ve ler ek olmak üzere gemiciler sözcüğü ortaya çıkıyor. İkinci özellik ise köke getirilen ekler kökte yapısal bir değişiklik yaratmaz. Su kök olarak la ve dık eklerini alarak suladık kelimesini ortaya çıkarıyor. Köklerin türleri. Kökler ikiye ayrılır. İsim kökü ve fiil kökü. İsim köküne örnek olarak kitap, perde ve su verilebilir. Fiil köküne örnek olarak dur ve al örnek olarak verilebilir. Bitti. Beni dinlediğiniz için çok sağ olun.